Merhaba. Tedirginlik, belirsizlik ve bunun vermiş olduğu stres, korku, hepsi vücudumuzu, zihnimizi ve ruhumuzu sarmalıyor ve olayları net görmemizi engelliyor. Bazen bizi beklentinin derinliklerine sürüklerken kendimizi inanılmaz derecede tedirgin hissediyoruz. Bu belirsizlik hissi bizim olayları görmememize sebep oluyor ve negatif enerjiye teslim oluyoruz. Ve olacak olan ise manilerimize sebep oluyor. Bu negatif enerjilerden arınma, tedirginliğimizden, belirsizliğin vermiş olduğu huzursuzluktan arınmayı niyet ediyoruz bu çalışmada. Dilerseniz konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsiniz. Şimdi kocaman büyük bir nefes alıyoruz. Ve verirken hangi konuyu çalışmak istediğinize karar veriyorsunuz. Şu anda hangi sizi tedirgin eden konu neyse ya da çözülmesini beklediğiniz belirsizliğe sürükleyen konu neyse, çözülmesi gereken konu neyse onu karar veriyorsunuz. Her meditasyonda lütfen bir konuya odaklanın sadece. Ve önce zihnimizi ve bedenimizi rahatlatalım. Sonra da niyet ettiğimiz konunun neden bizi bu kadar rahatsız ettiğini bulup ve bu negatif duygudan arınalım. Şimdi bütün dikkatinizi ayak parmaklarınıza veriyorsunuz. Ayak parmaklarınızdaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Ve bunu yaparken gözlerinizle sabit bir noktaya bakmaya dikkat ediyorsunuz. Baktığınız yerin rengini inceliyor ve dokusunu fark ederken daha da gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Ve bedeninizin ağırlığını fark ediyorsunuz. Ve bedeninizin ağırlığını fark ettikçe oturduğunuz koltuğun veya yatağın yavaşça sıcaklığını da hissetmeye başladınız. Ve daha da derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Her nefeste tüm o gerginlik ve yorgunluk uçup gidiyor.
Ve parmaklarınızdaki bu rahatlama hissi ve ılık sıcaklık ayak topuklarına doğru geliyor. Ve ayak topuklarındaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve kocaman büyük bir nefesle gözlerini kapatıyor ve rahatlıyorsun. Harikasın. Ve gözlerindeki rahatlamayı fark et artık. Ve şimdi o ılık sıcaklık ayak bileklerine ve oradan da dizlerine doğru çıkıyor. Ve dizlerindeki tüm kaslar, baldırların rahatlıyor. Tüm sinirlerin gevşiyor. Sanki bedenin bir kuş tüyü kadar dingin, hafif ve rahat. Çok güzel bir duygu bu. Kendinle bir olmak, kendine izin vermek. Her nefeste nasıl rahatladığını fark ediyorsun. Ve benim sesime odaklanıyor. Diğer sesleri çok uzaklara gönderiyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Kendinle bir olmak ve rahatlayabilmek. Ve bu güzel his yavaşça üst baldırlarına doğru çıkıyor. Ve oradaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve beden ağırlığın gitgide hafifliyor. Sanki bedenin yatağa temas etmiyormuş gibi hissediyorsun. O kadar hafif ve o kadar rahatladın. Ve yavaşça bu his karnına doğru geliyor. Karnındaki tüm organlar hepsi bu güzel mola için sana izin veriyorlar. Ve vücudunda biriktirdiğin tüm stres ve tüm negatif duygular uçup gidiyor. Gevşiyor ve rahatlıyorsun. Gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Rahatlamak, bedenine izin vermek, ruhuna izin vermek ve zihninin dinlenmesi için özel bir alan yaratmak. Ve her nefeste daha da derinleş, gevşe ve rahatla. Ve bu güzel duygu, ılık sıcaklık göğsüne doğru geliyor ve yüreğini saran tüm negatif duygular artık her büyük nefeste uçup gidiyorlar. Kendini arınmış hissediyorsun. Sanki göğsündeki o şişlik bir balon gibi sönüyor ve rahatlıyorsun. Tüm stresin uçup gidiyor. Tüm gerginliğin uçup gidiyor. Ve bu rahatlama hissi Kalçandan böbreklerine ve usulca kaburgalarına doğru gelirken her birinin esnediğini fark ediyorsun. Ve bu ılık sıcaklık sırtına doğru geliyor. Ve sırtında yük yaptığın tüm konuları bırakıyorsun. Sanki her biri birer ağırlık gibi sırtından kopup gidiyorlar. Muhteşem bir dinginlik ve muhteşem bir rahatlama hissi bu. Ve geçmişten sana yük olan tüm konuları bırak gitsin sırtından. Onlara ihtiyacın yok. Özgürleşmeyi seç. İzin ver kendine. Ve bu rahatlama hissi omuzlarına doğru geliyor. Ve omuzlarındaki o ılık sıcaklığı fark ediyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ilık sıcaklığı fark ediyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok güzel bir duygu bu. Rahatlamak ve dinginleşmek. Ve kolların rahatlıyor. Parmak uçlarına kadar geliyor bu güzel duygu ve bu rahatlama hissi. Ve artık omuzlarından ayak parmaklarının ucuna kadar tamamen gevşedin ve rahatladın. Dingin bir enerjidesin. Vücudundaki tüm yorgunluk uçup gidiyor. Zihnin rahatladı, ruhun dingin ve boğazına geliyor bu his. Ve boğazında yük yaptığın tüm konuları artık her su içtiğinde temizliyor ve arındırıyorsun. Ve boğazındaki yükler silinip gidiyorlar artık. Ve saç köklerin sanki başına masaj yapıyorlar. Duyguların ve düşüncelerin rahatlıyor ve bu güzel mola için sana izin veriyorlar. Tüm vesveselerin uçup gidiyor şu an. Kendinle bir bütün olmanın vermiş olduğu keyifte ve konfordasın. Ve alnına doğru geliyor bu rahatlama hissi. Alnındaki tüm kaslar gevşiyor ve rahatlıyorsun. Göz kapaklarına geliyor bu his. Göz kapakların ağırlaşıyor ve gözlerin, gözlerindeki tüm ince kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve bugünden itibaren aynaya her baktığında kendini daha çok seven birine dönüşüyorsun. Sahip olduğun her şeyi yeniden keşfediyor ve keyfine varıyorsun.
Ve burnun daha derin nefesler alıp rahatlamana yardımcı oluyor. Ve dudakların aklından ve kalbinden geçenleri en güzel haliyle ifade etmene yardımcı oluyor. Ve kulaklar yaşamdaki o güzel melodileri daha net duymanı sağlıyor ve tamamen artık derinleştin, gevşedin ve rahatladın. Benim sesimi her duyduğunda daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve biliyorsun ki her ihtiyaç duyduğunda sesim sana eşlik edecek. Şimdi kendini niyet ettiğin konuda hayal etmeni istiyorum. Bugün seni tedirgin eden ya da bilinmezlikten dolayı seni huzursuz eden konu her neyse onu hayal et. O belirsizlik duygusuna neyse, seni tedirgin eden konu neyse onu bulmanı istiyorum. E şimdi gözünün önünde bir sis bulutu belirmeye başladı o konuyla ilgili. O sisi görüyorsun artık. O olay her neyse, çözülmesi gereken her neyse, onun önündeki o karanlık dumanı ya da toz bulutu nasıl görüyorsan onu fark ediyorsun. Olması gereken, gerçekleşmesi gereken şey neyse onu görmeni engelliyor bu bulutlar, kara bulutlar, bu sis dumanı. Dur şimdi. Bekle. Tüm bedenini kontrol et şimdi. O tedirginlik, o belirsizlik sana ne hissettiriyor? Vücudunda bunun karşılığını bulacaksın. Takip et vücudunu. Ve artık fark ettin. Şimdi duygularını sesli veya sessiz zikretmeni istiyorum. O olayın görmemen, net olmaması, o bekleyiş sana ne hissettiriyor? Çaresizlik mi, üzüntü mü, stres mi, tedirginlik mi? Nedir? Keşfet onları.
Vücudunda her neredeyse keşfettin. Güzel. Şimdi iki elini hissettiğin noktalar neresiyse oraya koymanı istiyorum. Bazen bir noktada toplanabiliyor hissettiklerimiz. Bazen de vücudumuza dağılabiliyor. Ellerimizi o negatif hissettiğimiz duyguların olduğu yere vücudumuzda koyuyoruz. Ellerimizin bir mıknatıs gibi tüm negatif enerjiyi emmesini sağlıyoruz. Ve ben saydıkça ellerinizdeki ağırlığı hissedeceksiniz. Bir, yoğunlaşın, yoğunlaşın. Tüm o negatif duyguları elimize çekiyoruz. İki, çek, çek, çek eline hepsini. Ve üç, elini sıkıyorsun bir yumruk gibi. Ve ben üç dediğim zaman ellerini yukarıya doğru hızlı bir şekilde açarak kendini bu duygulardan özgürleştiriyorsun. Ve elini açtığında her biri bir kuşa dönüşüyor ve uçup gidiyor. Şimdi sımsıkı tuttuk ellerimizi. Benimle beraber tekrarlayın lütfen. Bu duygulara artık ihtiyacım yok. Ve bana hizmet etmiyorlar. Kendimi özgürleştiriyorum. Şimdi üç dediğimde bir, ellerinizi havaya kaldırın. iki ve üç. Açtık ellerimizi. Tüm negatif duygular bir kuş gibi uçup gitti. Ve yerini dinginlik sardı. Ellerimi iki yana koydum. Yukarıya doğru kaldırdım. Şimdi gökten yağan şifa yağmurlarını kabul ediyorum. Bu olayın üzerine, benim üzerime yağıyor o şifa yağmurları. Ve olayın üzerindeki tüm bulutlar, tüm sis, tüm o karanlık aydınlığa dönüştü. Güneş çıktı. Ve aydınlanıp netleşmeye başladı o konu. Ve şimdi net bir şekilde o konunun dönüştüğünü görüyorum. Biliyorum ki her şekilde de benim hayrıma olacak. Ve biliyorum ki olay nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın benim hayrıma olacak. O yağmurlar beni arındırıyor, olayı temizliyor ve görmem gerekeni görmemi sağlıyor. Şimdi karşımda gördüğüm olay her neyse ona bakın ve size ne hissettirdiğini keşfedin. Hemen şimdi şu anda olayın dönüşmesi size ne hissettirdi?
Şimdi olay nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın, sizin hayrına dönüşeceğini biliyorsunuz artık. Ve şimdi kendimizi yukarıdan gelen zümrüt yeşili şifa rengi enerji bulutunu hayal ediyoruz. Bu enerji bulutu önce ellerimden, sonra kalbimden, sonra zihnimden içeriye doğru giriyor. Ve bu konuyla alakalı tüm tedirginliğim şifalanıyor. Tüm o belirsizlik netleşti. Ve biliyorum ki sonuç her ne olursa olsun benim ve bütün hayrına olacak. Bunu kabul ediyoruz. Ve bu konuyla ilgili hoşgörüyü vücuduma çekiyorum, ruhuma çekiyorum, zihnime çekiyorum. Ve tüm her şeyi benim hayrıma olduğunu biliyor ve kabul ediyorum. İçim huzurla dolu, zihnim huzurla dolu, bedenim huzurla dolu. Ve şimdi bu olayda kendinizi vizyonladığınız halinizi yanına gitmenizi istiyorum. Ve kendinize sımsıkı sarılıp benim söylediklerimi tekrarlıyorsunuz kendinize. Bu olay her ne olursa olsun hoşgörüyle karşılıyoruz. Benim ve bütünün hayrına biliyorum. Bugünden itibaren tüm bu negatif duyguları ruhumdan, zihnimden, bedenimden atıyorum. Özgürleşiyorum. Ve daha iyisinin olacağını biliyorum. Bundan daha iyisini hak ettiğimi biliyorum. Hayatıma güzellikleri seçiyorum ve kabul ediyorum. Hayatıma güzellikleri seçiyor ve kabul ediyorum. Ve şimdi kendinize bakın ve ne söylemek isterdiniz kendinize söyleyin. Sesli veya içinizden fark etmez.
Kendimize sımsıkı sarıldık ve bu konuyla ilgili hissettiğimiz tüm kötü duygular için kendimizi seviyor ve kendimizi affediyoruz. Ve kocaman büyük bir şefkatle bakıyoruz kendimize. Ve şimdi kendinizi bu olayın daha iyisi nasıl mümkündü diye sorun. Bu olayla ilgili daha iyisi nasıl olurdu diye sorun kendinize ve düşleyin bakalım. Bu sisli kalan, belirsiz ve sizi tedirgin eden olayın daha iyisi nasıl mümkün olurdu diye sorun kendinize. Ve ben bir dediğimde daha iyisi nasıl mümkün olduğunun bu konuyla ilgili bir ipucu ve bir haber alacaksınız ya da bir görüntü gelecek gözlerinize. Üç. Bundan daha iyisi nasıl mümkün? İki ve bir. Bir ipucu, bir kaynak geldi. Ona bakıyor ve kabul ediyoruz. Bize verdiği mesaj için teşekkür ediyoruz. Benim ve bütün hayrın olduğunu artık biliyorum. Ve teşekkürler. Ve şimdi yavaşça bedeninizi hareket ettirin. Harika. Gözlerinizi usulca açabilirsiniz. Birkaç dakika bu pozisyonda kalıp daha sonra tamamen uyku pozisyonundan çıkabilirsiniz. Şifa olsun. Güzel haberlerinizi almak dileğiyle. Sevgiyle kalın.